Bugün shimeji nasıl ekranda gezer o anlatacağım. İlk önceye gireceğiz. Girdikten sonra aramaya shimeji yazıyoruz. Mantarlı uygulamayı yüklüyoruz, kırmızı olanı. Bekliyoruz. Açıyoruz. Benim yaptığımı uygulayın, yoksa girmezsiniz. İzin veriyoruz. Uygulamadan çıkıyoruz. Tekrar giriyoruz. Eğer önünüze Miku ve kedi çıkarsa sonuna doğru bekleyin. Artıya basıyoruz. Böyle bir ekran çıkacak. Sevdiğiniz karakteri yükleyin. Seçe basıyoruz. İki tane seçebiliyorsunuz. Ben iki tane seçtim. Karakteri kaldır biliyorsunuz. Hem de tırmanıyorlar. Oturabiliyorlar. Kaldırmak için seçten sonra gelen kaldıra tıklayın. Görüntüleye basıp hareketlerini öğrenebilirsiniz. Eğer üç tane seçerseniz birkaç dakika kalıp diğeri geliyor birine. Kaldırırsanız diğeri geliyor. Eğer bunları kaldırmam istiyorsanız eksiye basın.
Üstteki mesajı kaldırmak için servisi durdur deyin, eğer karakter varken derseniz karakterler otomatik gider. Ve uygulamalara bilirsiniz bu karakterlerle. Girdik. Tamamen güzendi. Yükleyin, bay bay.